Gaziantep'te bir şahıs tüfeğini temizlediği sırada bir anda ateş alması sonucu yanlışlıkla altı yaşındaki yeğenini öldürdü. Şahinbey ilçesi Türktepe mahallesinde yaşayan yirmi yaşındaki Ali K, abisi Bilal K ve altı yaşındaki yeğeni Fatih K ile aynı evde yaşıyordu. Ali K av tüfeğini temizlediği sırada bir anda ateş alması sonucu aynı odada uyumakta olan yeğeni Fatih K'nin karın bölgesine saçmalar isabet etti. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine giden sağlık ekiplerince çocuğun hayatını kaybettiği belirlendi. Otopsi işlemlerinin ardından cenazeyi teslim alan küçük çocuğun yakınları sinir krizi geçirdi. Yaşanan olayın ardından olay yerinden panikle kaçan amca ise daha sonra polise teslim oldu.